TÜRSAB Yat İhtisas Başkanı Gündüz Nalbantoğlu konuğumuz. Sayın Nalbantoğlu, iyi geceler, hoş geldiniz yayınımıza.
İyi geceler efendim, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz, çok sağ olun. Şimdi tekne turizmi bu sene nasıl olacak? Nasıl önlemler alındı? Tekneler biraz daha mı güvenli gelecek insanlara? Otellerle ilgili gerekli düzenlemeler yapıldı. Güzel bir sezon geçmesini umut ediyoruz tabii ki uçuşlar da açıldıktan sonra. Ama tekne konusunda neler yapıldı, neler yapılacak?
Şimdi tekne konusunda yine Turizm Bakanlığı'nın istediği şartlar var. Ancak bu şartların <clears throat> teknelerde uygulanabilir şekilde düzenlenmesi lazım yeniden. Çünkü teknelerde işte sosyal mesafeyi korumak mümkün değil. Maskenin gerekli olduğunu düşünmüyoruz ama misafirlerimiz teknelere gelmeden evvel gerek tekneler gerekse personel gerekli kontrolden geçecek. Yani personel koronavirüs olmadığına dair bir elinde sertifikası olacak. Gene gelen misafirlerden de zaten daha dar bir çerçevede, yani daha az bir insanın bir araya geleceği bir şekil olduğu için bu turizm daha emniyetli ve en güzel karantina diye düşünüyorum. Yani tekneyle çıkan bir grup kendini karantinaya almış oluyor. Çünkü dış dünyayla teması kesiliyor. Dolayısıyla gelen turist daha emniyetli olarak şey yapacak. Bu sene son 1-2 haftadır bu açılış başladığından beri yavaş yavaş iptal olan rezervasyonlar yavaş yavaş tekrar geri gelmeye başladı. <clears throat> Ve bu sene esasında bu koronavirüs olmasaydı yatçılık çok çok iyi bir sezon geçirecekti. Ancak bu koronavirüs hikayesinden yani <clears throat> dolayı rezervasyonların bir kısmı iptal oldu, bir kısmı da bekliyor. Yani Temmuz-Ağustos ayında ne olur? Yani ben yat turizminde Temmuz ayından evvel pek bir hareket beklemiyorum. Ama o tarihten itibaren evvelce mesela bir hafta, iki hafta tutan müşteriler şimdi daha uzun müddet tekne tutmak niyetlerini gösteriyorlar. Yavaş yavaş toparlanıyor. Henüz kesinleşmiş bir şey yok ama tabii bu yine otellerde olduğu gibi iç turizmle başlayacak. Ve bilahare uçakların açılmasıyla, uçuşların açılmasıyla deniz turizminin yat bölümü de farklı bir seviyede erişecek. Yani tabii ki yarım mevsim olacak bu sene ama yine de yani ben deniz turizminin Türk turizmine, özellikle yatçılığın Türk turizmine büyük katkıları olduğunu düşünüyorum.
Evet, şimdi şöyle söyleyebilir miyiz? Yani teknelerle biz tekneler var, mavi turlar var. Oraya gittiğimizde bütün tatilimizi bir teknede geçirmek istediğimizde tamamen güvenli olacağına emin olabilir miyiz?
Evet. Evet.
Yani orada çalışan kaptanın, personelin, yiyeceğimiz, içeceğimiz şeylerin tamam bir karantina olarak göreceğiz bunu ama yani onlardan emin olabilecek miyiz? Ve bir de şunu da sormak istiyorum Sayın Nalbantoğlu, uzun süreli konaklamaları tercih ediyorlar dediniz.
Tabii.
Yani bu demek oluyor ki bütün tatillerini teknede geçirmeyi planlayan insanlar da var.
Evet, biraz yani öyle bir takım teklifler var. Şimdi emniyet şeyine gelince mesela biz personelimizi, yani yatlardaki personeli, ben bugün bir hastane hekimiyle de görüştüm Bodrum'da. Dedim ki yat personelinin koronavirüs yani kontrolünü yaptırmamız mümkün mü? Anlattım, böyle böyle bir denize çıkacak, turistler gelecek falan. Onun için gerek teknenin sterilizasyonu, gerekse personelin sağlıklı olduğunu kanıtlayacak elimizde belgeler olacak. Ancak şöyle bir şey var. Yani tekneye girdikten sonra teknede sosyal mesafe diye bir konum olması mümkün değil.
Yani bu durumda bizim tanıdıklarımız ve güvendiklerimizle birlikte o teknede olmamız gerekiyor sonucuna mı ulaşıyoruz?
Evet, öyle, öyle. Yurt dışından da yine gelen, zaten mavi yolculuğa gelenler kendi aralarında anlaşıp bir arada gelen ve de bu turizmde çok tekrar gelen müşteri vardır. Ben 30 sene üst üste gelen müşteri biliyorum.
Yani eğer tekneden iyi hizmet alırsa ona güvenir ve devamlı gelir. Yurt dışından gelecek olan müşterilerin, yani misafirlerin de gelişi tamamen uçakların açılmasına bağlı.
Evet.
Halihazırda yani İngiltere ile, Hollanda ile, Fransa ile bir takım temaslar var. Ama herkes böyle beklemede, yani bu iş nasıl olacak, nasıl yapacağız diye. Ama bizim hazırladığımız bir takım planlar var. Bu planlar çerçevesinde bakanlıklarımızla da konuşup, çünkü burada yalnız Turizm Bakanlığı değil, aynı zamanda Ulaştırma Bakanlığı da devrede. Çünkü bizim teknelerimiz yolcusunu aldıktan sonra limandan ayrılmak için liman başkanlıklarından izin alırlar. Dolayısıyla biz hem Turizm Bakanlığı'nın istediği şartları yerine getireceğiz, hem de Ulaştırma Bakanlığı'nın istediği şartları yerine getireceğiz. Ama bunlar yerine getirilmesi imkansız şeyler değil.
Evet.
Ancak belli bir esneme isteyeceğiz. Bunun da sebebi biraz evvel anlattığım gibi yatlarda belli bir esneklik şart, ama bu esneklik bize negatif olarak geri gelmez.
Evet.